Herkese merhabalar. LeetCode May Challenge'ın dokuzuncu gün sorusuyla tekrar birlikteyiz. Bugünkü sorunun ismi Valid Perfect Square adında bir soru. Hemen özet geçmek gerekirse size verilen integer bir num değerini, değişkenini eğer tam kare ise geriye true döndürün, değilse geriye false döndürün şeklinde bir metot yazmanızı istiyor. Fakat arkadaşlar, burada aşağıda bir not düşmüş. Ee, herhangi bir kullandığınız programlama dilinde herhangi bir hali hazırda olan bir fonksiyon kullanmayın. Yani burada e, sqrt gibi karekökünü alabileceğiniz bir e, hali hazırda yazılmış fonksiyon kullanmanızı istemiyor bu soru. Örneğin birinci örneğe bakalım burada. E, input on altı verilmiş. on altı dördün tam karesi. Bu yüzden ben geriye true döndürüyorum. E, input on dört verilmiş. on dört herhangi bir tam sayının karesi değil. Bu yüzden ben geriye false döndürüyorum. E, peki ben e, bu e, şeye kadar aslında e, bu e, kısma kadar nasıl e, buradaki hali hazırda bir e, sqrt fonksiyonunu kullanmadan e, nasıl e, bir karekökü bulunur biraz ona bakalım. E, hali hazırda fonksiyonları kullanmadan arkadaşlar e, en hızlı şekilde bir sayının karekökünü bulabileceğiniz yapı e, yapılardan biri e, binary search kullanmak. Örneğin bize e, on yedi sayısının e, tam kare olup olmadığına dair bir e, soru verilmiş olsun. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi biz e, her bir değeri birden on yediye kadar her bir değeri yazdırıp teker teker e, bunların içerisinde binary search yapacağız. Binary search'ümüzün en temel mantığı neydi? Bir sol taraftaki bir değişkenimiz var, sağ taraftaki bir değişkenimiz var ve bizim bir orta noktamız var. Bu orta noktayı kontrol edip e, daha sonra e, bu orta noktayı kendisiyle çarpımı bizim sayımıza eşitse o zaman benim sayım bir tam karedir diyeceğiz. E, değilse de geriye false döndüreceğiz. Örneğin buradaki değer için arkadaşlar e, sol diye işaretleyeceğim kısım burada benim bir değeri olacak. Ee, en sağda da on yedi değerimi e, biliyor olacağım ben. Bunların arasında arkadaşlar orta nokta e, neresi? E, üç, altı, e, şu galiba orta noktamız bizim. Şöyle şu kısım orta noktamızdır diye düşünüyorum. üç, altı, sekiz, üç, altı, sekiz. Evet, dokuz bizim orta noktamız. dokuz çarpı dokuz on yediye mi eşit? Hayır, değil. O zaman ben artık bu dokuzun sol tarafındaki kısımda, yani şu kısımda artık arama yapacağım. Benim sayım eğer tam kare ise buradaki kısımda arama yapacağım. Değilse veya tam dokuz, e, burada bulduğumuz orta e, noktanın karesi e, bizim e, aradığımız sayıdan e, küçükse o zaman ben sağ tarafta bir kısmı alıp bu kısımda tekrar aynı şekilde binary search yapıp yine orta noktayı bulma mantığıyla e, devam edeceğim aslında. Peki hemen bir kodumuza geçelim. Bunun e, e, kod tarafında nasıl geliştirmesini yapabiliriz? Bir onu görelim hemen. Öncelikle arkadaşlar ben e, iki tane değişken tanımlıyorum burada. Long tipinde tanımlıyorum ki bunların e, içerisinde işlem yapacağım için e, arithmetic overflow olmasın. Örneğin long left eşittir bir diye bir değişken tanımlayacağım. Benim sol taraftaki değişkenimi tutacak olan. Daha sonra da arkadaşlar long right adında bir değişken tutacağım ve bunun değerini num'a, yani bana verilen sayıya atayacağım. Sağ taraftaki değerim bana benim e, hedef sayım olacak. Daha sonra arkadaşlar benim bu left değerim num değerimden küçük olduğu sürece ben bu e, şey içerisinde e, bu sayıların arasındaki değerler arasında binary search uygulayacağım. Burada yine e, long middle adında, yani orta nokta şeklinde bir değişken tanımlayayım. E, buna da arkadaşlar left artı deyip e, right eksi left bölü iki diyorum. Yani ben her seferinde aslında sol tarafımla sağ tarafımdaki e, noktanın e, tam orta noktasını bu şekilde hesaplıyorum. Daha sonra arkadaşlar burada if diyorum, bir orta nokta buldum ben. Middle çarpı middle benim e, num'ıma eşit mi? Bana verilen sayıya eşit mi? Eşitse ben demek ki e, burada benim sayım bir tam karedir. O yüzden geriye true döndürüyorum. Değilse arkadaşlar ben burada e, middle çarpı e, middle eğer benim num'dan küçükse değerim, yani orta noktam benim orta noktamın karesi benim num'dan e, verilen değerden küçük ise o zaman ben bu orta noktanın sağ tarafında aramaya devam edeceğim bu kısmı. O yüzden sağ tarafında aramak istediğim için arkadaşlar ben left değişkenime artık middle artı biri atayıp middle artı bir ile right arasındaki kısmı aramaya devam edeceğim.
Değilse arkadaşlar, yani benim e, middle çarpı middle değerim num'dan büyük bir değerse bu sefer bu orta değerimin sol tarafında aramaya devam edeceğim. Sol tarafında aramaya devam etmek için de aslında benim artık e, right değişkenim middle değişkenimden bir eksi şeklinde atama yapacağım. Bu arkadaşlar bizim e, binary search'ün en temel yapısı. Ve bu şekilde her bir orta noktayı bulup bu orta noktanın karesi bana verilen sayıya eşit mi şeklinde bir kontrol yapacağım. Ne zaman ki arkadaşlar artık benim left değerimle num değerim, e, pardon, şurada yanlış yazmışım. Left küçük eşittir right olması gerekiyor. Eğer bu döngüden çıkarsa arkadaşlar ben hiçbir sayı için, yani o orta nokta şeklinde bulduğum hiçbir sayı için benim e, sayımın e, karekökü tam olarak bu sayılardan biri değil diyerek geriye return false döndüreceğim. Peki ben gelip kodumu submit ederim. Harika. Kodum başarılı şekilde submit oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu kısım aslında e, binary search yapmak bizim burada. E, madem ki bizden e, sqrt gibi e, hazır fonksiyonları kullanmamızı istememiş. E, birden o sayıya kadar olan sayılar arasında ben binary search yapıp her bir orta noktayı bulup bu orta noktanın karesi bizim sayımıza eşit mi değil mi? Bunun bir kontrolünü yapıyorum. Eğer böyle bir orta nokta hiçbir zaman bulamazsam geriye false döndürüyorum. E, bulduğumda da geriye true döndürüyorum. E, bu soruyla ilgili arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. E, bir sonraki LeetCode May Challenge sorusunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.